Özkan Bey, bu güzel sezon sonu yemeğinde hep birlikteyiz. Geçtiğimiz sezon iki yarı finalimiz vardı. Bu sezon bunu iki finale çıkardık. Tarihi bir sezon oldu uzunluğu açısından hem bizim geldiğimiz nokta açısından. Siz neler söylemek istersiniz bu sezon hakkında?
Geçen sezondan sonra tabii ki yarı final oynadık geçen sene. Bu sezon daha başarılı olma hedefiyle bir sezona başladık. Burada da yeni bir kadro yapılanması yaptık. Duşan hocamızın yapmış olduğu kadroda biraz daha böyle mücadeleci, daha iyi bir kadro kurma hedefi vardı ve sezon başı aslında baktığınızda çok iyi başlayamadık. Burada da gerek camiada, gerek taraftarlarda, gerek bizlerde tedirginlik oluşmuş olabilirdi ama bunun sonucunda biz hocamıza, ekibimize güvendiğimiz için sonunda güzel bir sezon geçirdik. Ligde ve Türkiye Kupası'nda final oynadık. Euro Cup'ta da en şanssız tek maç olduğu için şanssız bir mağlubiyetle Euro Cup'tan elendik. Şimdi ben geldiğimden beri şubenin yönetimine sürekli söylediğim bir şey var. Biz Beşiktaş basketboluna yeni bir ekol yaratmak istiyoruz. Bu ekolde de sağ olsun başkanımız Serdal Adalı bize en büyük destek veren kişi. Burada da yeni yönetim kurulu üyesi olarak yönetim kadrosuyla beraber inşallah Beşiktaş basketbolunu hak ettiği yerlere getirmeyi hedefliyoruz. Geçen sene kademe attık. Bu sene final oynadık yine bir kademe. Artık şampiyon olmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Önümüzdeki sene bu seneden daha mücadeleci bir kadro kurmayı hedefliyoruz. Devam edeceğimiz arkadaşlarımız var. Görüşüyoruz, transfer sezonunu açtık. Yolları ayıracağımız arkadaşlarımız var. Yolları ayıracağımız arkadaşlarla da inşallah bu akşam bu yemekte de zaten vedalaşacağız. Helalleşeceğiz. Hepsinin emeği büyük. Beşiktaş armasına sahip çıktılar. Çok büyük mücadeleler verdiler. Bunu herkes şahit oldu. Taraftarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Biz 16.000 kişilik salonda oynuyoruz. 16.000 kişi geliyor. 10.000 kişilik salonda yetmiyor. Akatlar 3.000 kişilik sığmıyoruz. Her zaman söylüyorum, 35.000 kişilik biz Tüpraş'ta oynasak 35.000 kişi dolduracak bir basketbol seyircimiz var. O nedenle taraftar bizim için çok özel durumda. Önümüzdeki sezonda hedeflerimiz var. Yönetim kurulu kararı olarak başkanımızın da talimatlarıyla inşallah kupa kazanacak bir kadro kurmayı hedefliyoruz. Önümüzdeki sene Euro Cup alma hedefimiz var. Özellikle Avrupa Kupası, çünkü Euroleague'in yolu buradan geçiyor. Hocamızla anlaştık. 2 sezon daha beraberiz. Nedim zaten önümüzdeki sene bizle beraber. Onunla da bir tekrardan görüşüyoruz. Bir hocamız uzattığımız gibi Nedim'le de bir sözleşme uzatma gayretindeyim. Kendisiyle görüşeceğiz. Zaten Beşiktaş'ın çocuğu, herhangi bir problemimiz yok. İyi bir kadro yapılanmasıyla önümüzdeki sene başarılarla dolu bir Beşiktaş izleyeceğiz. Taraftarımız inşallah yine bu sene olduğu gibi önümüzdeki sene de bizi yalnız bırakmazlar. Hep beraber bu kupaları sahamız Akatlar olur, sahamız BGM olur, sahamız neresi olursa olsun, Sinan Erdem olur, nerede olursa olsun her zaman bizi desteklemelerini istiyoruz.
Nedim Bey, bu güzel sezon sonu yemeğinde hep birlikteyiz. Geçtiğimiz sezon yarı finallerimiz vardı. Bu sezon hem Türkiye Kupası'nda hem Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde final oynama başarısı gösterdik. Siz bu sezon hakkında neler söylemek istersiniz?
Hakikaten çok uzun bir sezon oldu. Yani erken başladık, çok geç bitti. Oyuncular çok yoruldu, biz çok yorulduk ama daha ilk antrenmandan son düdüğe kadar hepsi ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Serilerin son damlasına kadar büyük mücadele gösterdiler. Birbirimizi bu kare içinde olan herkes birbirini ailelerinden daha çok gördü. Fakat gerçekten minimum problem çektik. Karakter olarak da minimum problem çektik. Sonuçta sahada keyif veren bir basketbol oynadık. Beşiktaş taraftarının ruhuna uygun bir karakter ortaya koyduk. Bu yüzden de Beşiktaş taraftarı bu takım benimsedi ve tribünleri doldurdu. Önce Akatları doldurduk, sonra Sinan Erdem'i doldurduk. Basketbol Gelişim Merkezi'ni doldurduk. Herkesin takdir etti. Bütün Beşiktaşların takdir saygısını kazandık. Saygı kazandı bu takım. İnşallah dediğin gibi geçen sene yarı finaller vardı. Bu sene final oynadık. Her sene üstüne koyarak gitmeye çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki sene kupa olur. Bütün amacımız bu yönde. Bunun için de bu yazı çok iyi, çok çalışacağız. İyi geçirmek istiyoruz.
Kaptanım, geçtiğimiz sezon hep birlikte iki yarı final. Bu sezon bir adım daha üste götürerek iki finalimiz var. Tarihin en uzun sezonunu sen nasıl değerlendirirsin?
Tabii şimdi baktığımızda güzel bir sezon geçti. Tüm takım arkadaşlarımı, teknik ekibi, idari ekibi, sağlık ekibini, medya ekibini, herkese, emeği geçen herkese çok teşekkürler. Beşiktaş'a yakışan bir performans sergilemeye çalıştık. Eğer taraftarlarımızı mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Buradaki olan olmayan herkes muhakkak bu sezon hakkında iyi şeyler düşünüyordur. Taraftarlarımız da inşallah daha güzel başarılar, daha güzel günler görmelerini isteriz tabii ki. Bu sezon için tabii ki her şey yolundaydı.
Evet Berk, güzel sezon sonu yemeğinde birlikteyiz. Öncelikle taraftarlarımızın en çok merak ettiği soruyla başlamak istiyorum. Sakatlık durumun nedir?
Sakatlığım iyi durumda. Yani talihsiz bir sakatlık yaşadım ama çok şükür hani MR'da da çok ciddi bir şey çıkmadı. Maçlarda da oynamaya devam ettim. Tabii sonuçta final serisi. Hani çok sakat olsam da kesinlikle oynardım. Hani bundan da pişman değilim. Takımı yalnız bırakmak istemem yani. Elimizden gelenin en iyisini yaptık.
Geçtiğimiz sezon iki yarı final, bu sene iki final üst üste. Tarihin en uzun sezonu. Sen bu sezon hakkında neler söylemek istersin?
Ya ben öncelikle herkese teşekkür etmek istiyorum. Takım arkadaşlarım, yöneticiler, taraftarlar, kulüp çalışanları, bütün ekip bizi sonuna kadar desteklediler. Her zaman hani arkamızda olduklarını hissettirdiler. Biz de onlara hani sahada elimizden gelenin en iyisini yapıp iyi hissettirmek istedik. Finale kadar geldik. Finalde de iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Sonuçta Euroleague şampiyonluğuyla bir finale oynadık ve alnımızın akıyla sezonu bitirdik. İnşallah hani Beşiktaş'ı ulaşacağı daha da yüksek yerlerde. Tabii her zaman hedefimiz yüksek. Oralarda görmek istiyoruz.
Arkadaşlar öncelikle bu akşam hepiniz buraya hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yorucu bir sezon geçirdik. Sezon başında bu kadar uzun sezon olacağını hiçbirimiz tahmin edemezdik. Çok güzel bir birlik beraberlik yaşadık. Burada hepinizin emeği çok büyük. Oyuncusundan idarecisine, fizyoterapistinden malzemecisine kadar bütün herkesin burada emeği var. Bu işte aile olmaktan geçiyor. Yani bu birlik beraberlikten geçiyor. Bu bir dişli gibi düşün, bir makine gibi düşünün. Bu makinede eksik parça olmadığı zaman makine çok güzel çalışıyor ve biz bu sene bunu başardık. Türk basketbol tarihinin en uzun süren sezonu oldu. Burada sizler yaşadınız. Hepiniz çok yoruldunuz. Bunun farkındayım. Şimdi tabii ki tatil zamanı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin o Beşiktaş formasına, Beşiktaş armasına kattığı ter, emek, bunun adı ne olursa olsun hepinizin mücadelesi 10 numaraydı. Beşiktaş basketbolunun yükselişinde hepinizin ismi geçiyor. Beşiktaş tarihinde uzun zamandan sonra final oynadınız. Bu başarınız için tebrik ediyorum. Biz küçük bir aileyiz. Aslında çok büyüğüz. Beşiktaş ailesiyiz. 25 milyon taraftarımız var. Bugün burada Başkanımız Serdar Adalı ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlar da olacaktı ama yarın planlıyorduk aslında biz bu yemeği ama sizin bir an önce evlerinize, ailelerinize gidebilmeniz için kendileri katılamadılar. Başkanımız Serdar Adalı'nın da hepinize selamlarını iletiyorum. Yönetim kurulu arkadaşlarım da aynı şekilde hepinizi tebrik ediyorlar, selamlarını iletiyorlar. Sizlerle ayrılırken hepinizle tek tek sarılarak vedalaşmak istiyorum. Çünkü hepinizi çok seviyorum. Önümüzdeki sezon bu takım olur ya da başka bir takımla nerede mücadele ederseniz edin, başarılarınızın artarak devam etmesini istiyorum. Hepinize iyi tatiller dilerim.